Hadi oğlum be! Atamadık la.
Baktı bunda da umut yok. <laughs>
Haydi Ramazan.
Hadi Kerim, hadi Kerim.
Emeğime yazık oldu dedim ya. <laughs> Ömür de N S S'sinden dönemiz yok.
Ulan çeke çeke yiyeceğimiz golü mü çekeceğim lan? Tıpkı Şenol abi gibi kurtardı abi.
Bunların bu son maçı mı?
Ya var herhalde.
Ne zaman? Bugün.
Yarın olabilir. Turnuvada Hasan Şaş'tan sonraki en etkili eleman. <laughs>
O da olmadığına göre tek eleman bu kaldı artık zaten.
Ya ben naçizane şöyle görüntümüzü alayım da hakem bana çık diyene kadar devam abi. Saygılar gençler.
Gel gel top tarafa gel. Gel.
Görsün ya, ben basın mensubuyum.
Kartını görebilir miyim?
Ne yapacağım?
Basın kart.
He? Kart basacağız.
Şey diyor ki bizim e, veteranlardaki Salim abi beni şöyle bir çek diyor. Şöyle etmiş, bu arada gol yiyor.
<laughs>
<laughs> Şöyle etmiş var ya, eller beni böyle bir çek diyor. Şöyle etmiş. Sanki Salim abi veriyormuş gibi.
Eskiden selfie mi varmış la? Ben videosunu çekerim la selfie'nin. Selfie ne? Şunlar da kendini çekiyorum sansınlar. Şöyle döndüreyim de.
Selfie diyor.
Ahmet gözlükten senin kim olduğunu anlaşılmıyor kardeşim.
Öyle mi?
Tabi.
Bizi mi çekiyorsun?
Bak o da orayı çekiyorum sanmış garibim.
Ben de orayı çekiyorsun zannettim.
Selfie abi, selfie kamerasında video çekiyorum artık. Ne yapayım bak.
Tanıyor musunuz Mustafa'yı? Mustafa Serhat gözlüklü.
Şimdi oldu. <laughs>
Gö- gözlüksüz Ahmet. Başkan gözlüklü.
Nizamet. Yedik la. Lan. İyi la yemedik la.
Yedik mi la?
Tövbe estağfurullah.
Enerji vermiş hacı.